Merhaba sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Evdeki Şef kanalındayız. Ben Yusuf Şef. Bugün sizlere herkesin çok sevdiği pizzalara, sandviçlere ve tabii ki de makarnaya çok yakışan bir sos yapacağız. Pesto sos yapacağız. Kendimiz yetiştirdik fesleğenlerimizi. Pesto sosun içerisine değişiklik olarak ceviz katacağız. İlla bir Yusuf Şef dokunuşu olacak. Ceviz koyacağız. Çam fıstığı yerine siz arzu ederseniz çam fıstığıyla da yapabilirsiniz. Ama mutlaka cevizliği deneyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ipeksi bir kıvam, pürüzsüz bir kıvam istiyoruz. Şöyle güzel bir renk istiyoruz. Püf noktaları ve tarif için hadi hep beraber tarife geçelim. Tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere müthiş bir orijinal pesto sos tarifi vereceğim. Pesto sosu da çam fıstığı kullanılıyor. Ben ceviz de tercih ediyorum. Tarifin miktarlarını ve oranlarını aşağıya bırakıyorum her zamanki gibi. Cevizle siz de mutlaka denemelisiniz. Müthiş bir lezzet olacak. Makarnalarınıza, hatta sandviçlerinize ekstra lezzet katacaktır. Haydi bunları bir doğrayıcıya ya da blender'a alıp karışana kadar, e, kremsi bir kıvama, krema kıvamına gelene kadar karıştıralım, doğrayalım. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi direkt bütün malzemeleri doğrayıcıya atıp birlikte harcamaktansa ben biraz daha iri taneli olsun diye, daha e, suyunu kaybetmesin, ezilmesin diye e, elle kıydım. Fesleğenimi ve peynirimi, sarımsağımı karıştırdım. Şimdi kavanozumuza alacağız ve orada blender'e de blend edeceğiz. Blender'dan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi blend etme olayımız bitti ve şöyle müthiş bir kıvam elde ettik. Hemen gösteriyorum kameraya. Ben karışımı, malzemeleri neden böyle bir kavanoz içerisinde blend ettim? Siz de arzu ederseniz daha rahat olması için böyle yapabilirsiniz. Çünkü ben direkt pesto sosumu kapağını kapatıp kaldırmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunun içerisinde blend ettiğimde enfes sosum saklamaya hazır bir durumda. Hadi dolaba kaldıralım. Sizlere ve bizlere afiyet olsun.